Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Ben Çağatay. Bugün sizlerle birlikte Dragon Mania efsaneleri oynuyoruz. Kabilesel ejderin nasıl yavrulatıldığını, nasıl oluştuğunu size göstereceğim. Göstereceğim şimdi. Evet, açalım. Neyse, şunları yapıvereyim. Yapıvereyim. Aa, bunlarla alakamız yok aslında. Size sadece o ejderi göstereceğim. Neyse, bırakın bırakın, boş ver. Aç. Evet. Şimdi dükkana giriyoruz. Siz girmeyeceksiniz de ben size göstermek için girdim tabii. Buradan sol tarafa ara ejderi seçeceksiniz. Çünkü ateş, rüzgar, kabilesel ejderde ateş, rüzgar, toprak var bildiğiniz gibi. Belki bilmiyorsunuzdur. Neyse. Saçma saçma şeyler. Evet. Önce arı ejder, sonra toprak ejder yavrulatacaksınız. İkisi. Evet, sonra toprak. Toprağın hareketi çok garip ya. Baksana, ağzından bir şey çıkarıyor toprak ejder. Neyse, ateş, rüzgar, toprak zaten. O ejderin, kabilesel ejderin gücü. Arı, toprak eşittir kabilesel. Gerçi bunların hepsi bende var. Neyse. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Takipte kalmayı unutmayın. Hoşça kalın.